Ben ilk geliştirme hoş geldiniz. Bugün İtalyan Brainrot karakterlerini eleştireceğim. Başlıyorum. Arkadaşlar şimdi tuk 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 vır vır tuk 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 sahur vır vır patapim Boneca Ambalabu var ama yeter. Bir sürü kişi paylaştı. Ben de paylaşmayacağım bu videoları artık. Sinir oldum bu İtalyan Brainrotlarına işte. Bak abicim, bırakın şu karakterleri peşini ya. Yeter ya. Ünlülüğü bırakın şu karakterleri ya. Türk karakterleri de geçin biraz da. Mesela tuk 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 iftar. Simit kedi. Harbiden ya. Ve tabi tabi zapzarap. Ulan bu kadarını da biliyorum. Arkadaşım bırakın işte. Yeter ya. İstemiyorum bu Brainrot karakterlerini ya. Bize de Brainrot karakterleri çıktı da. Bak şimdi. Diyorum ki işte. İstemiyorum. Kardeşim. Brainrot İtalyan şeylerini görmek istemiyorum ya. Harbiden ya. Bak. Şimdi. İstemiyoruz kardeşim işte İtalyan Brainrotlarını. Siz de bakmışsınızdır. Nefret ediyorum artık tuk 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 sahur. Böyle bir patapim tralla tralla bomba diyor krokodil bana aman abi falan filan. Vallahi bile ya ta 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 sahur. Yeni çıkmış işte balerina cappuccino. Bak balerin canavar Türk karakteri. Ona saygım vardır. Türk karakterlerine saygım vardır ama İtalyan. İşte. İtalyan karakterlerini durduralım bence ya. Harbiden ya. Durdurursak iyi olur değil mi? Neyse. Zaten 5 dakika sonra gidiyor. Sizince video o zaman işte. Arkadaşım bak şimdi. Artık enişte videoları gelecek. İtalyan Brainrotları bırakın artık. İstemiyorum, istemiyorum.
Bırakın ya artık şu karakterleri ya. Şu saçma sapan karakterleri. Artık bırakın ya. Simit, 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 simit. Mesela tuk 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 sahur. Vuruyor ya. Ta sahur, ta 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 sahur ve tuk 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 sahur. Ve ikisi aynı anlamda ya. İstemiyoruz işte. Vallahi billahi istemiyoruz. Bak şimdi İtalyan brainrotlarını bırakın lütfen. Şimdi bu videoya ses parçası koyamıyorum. Çünkü bilgisayarım yok. O yüzden hiç kimse dinleyemeyecek. İşte. Bıktım yani ya İtalyan brainrotlarından ya. Bu kadar ben bu kadar. Hadi bay bay.